Evet değerli arkadaşlar, on bir Haziran online T Y T deneme sınavı geometri soru çözümleri için tekrar karşınızdayım. Sizleri bekletmeden hemen çözümlere geçiyorum. Evet değerli arkadaşlar, öncelikle ilk sorumuzu dikkatlice okuyalım. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen üç eş üçgenin, bakın arkadaşlar üç eş üçgenin açıları farklı renklere boyanmıştır. C, E, D noktaları, bakın C, E, D noktaları doğrusaldır. A B ile T N uzunlukları arasındaki uzunlukların farkı ikiymiş arkadaşlar. Buna göre diyor ki C D uzunluğu kaç birimdir? Şimdi değerli arkadaşlar, bakın eş üçgenlerse aynı açıyı gören uzunluklar birbirine eşit olacaktır. Bakın yeşil açıyı gören C, E, bakın A, N, E'de yeşil açıyı gören N, E ve A, E, D üçgeninde yeşil açıyı gören bakın yine eşittir. Şimdi değerli arkadaşlar şuradan hemen biraz kalınlaştıralım. C'den N'yi çiziyorum değerli arkadaşlar. Bu arada A B'ye X diyelim, T N'ye Y diyelim. Bakın A B X T N ne yaptı arkadaşlar? Y yaptı. Arkadaşlar buralar altmışar derece, altmış, altmış ve altmış derece. Bakın ikizkenar üçgen. Burası ne oldu? otuz, otuz değil mi? Dolayısıyla dik üçgen oldu burası. Bakın otuz, altmış, doksan üçgeni. otuzu gören diyelim buraya K ise bakın B E uzunluğu K. doksanı gören iki K. E bu da iki K. Burası da iki K. Dolayısıyla burası eşkenar üçgen olmuş oldu değil mi arkadaşlar? Burası muhteşem üçgen dik. Şimdi bakın kırmızı köşeyi, kırmızı açıyı gören uzunlukları ben e, yeşil renkle boyuyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın. T, E ve bakın kırmızı gören A, E. Eşitler değil mi arkadaşlar? T, E eşittir A, E'dir. Şimdi değerli arkadaşlar T, E, X artı iki, pardon Y artı iki K'dır.
Y artı iki K eşittir. A E nedir? X artı K'dır. X artı K'dır. Bakın K'yı attım sol tarafa, Y'yi attım sağ tarafa. K eşittir X eksi Y mi arkadaşlar? Bakın X eksi Y neye eşitti? ikiye. Dolayısıyla K ikiye eşit oldu. Bizden istenen de C D. C D arkadaşlar nedir? dört K'dır. dört K. O zaman K gördüğüm yere iki yazarsam dört çarpı ikiden sekiz. Yani D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Evet, sıradaki sorumuz arkadaşlar bizden çizim istiyor. Çizdirmeli bir soru. Şimdi arkadaşlar sorumuzu dikkatlice okuyalım. Matematik dersinde yapılan bir etkinlikte Onur öğretmen öğrencilerine aşağıdaki aşamaları vererek geometrik bir çizim yaptıracaktır. A B C D paralel kenarı çiziniz. Aşama aşama çizelim arkadaşlar. Bakın paralel kenarımızı çizelim. A B C D paralel kenarını çizdik. A, B, C ve D. E noktası bakın D C D C eleman E olacak biçimde bir E noktası alın. Bakın şuradan bir E noktası aldım. E noktası aldım. A C köşegeni çizerek, bakın A C köşegeni çizerek çizdim A C köşegeni. A C kesişim E B. E B neymiş arkadaşlar? Kesişim noktaları F noktasıymış. E F C. E F C neymiş arkadaşlar? üç birim kare. A D E. A D E. O zaman şuradan bir uzunluk daha çizeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Şöyle neymiş arkadaşlar? dokuz birim kare olduğuna göre D E uzunluğunun E C uzunluğuna oranı kaçtır? D E ile E C bizden istenen arkadaşlar. D E bölü E C kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda yapmamız gereken şudur. Şimdi ben şuraya A dersem, bakın A C köşegendi değil mi? Hemen şöyle boyayacak olursam bakın.
Bakın şu görmüş olduğum, pem, görmüş olduğumuz diyeyim, pembe ile çizmiş olduğumuz köşegenin ayırmış olduğu paralel kenarın yarısıydı değil mi arkadaşlar? Yani nedir? on iki artı A bizim paralel kenarın alanının yarısıdır. Paralel kenar alanı yarısı. Şimdi değerli arkadaşlar, A B E üçgeni. Bakın burada hemen boyuyorum. A B E üçgeni de paralel kenarın alanının yarısı mı? O zaman hemen şunu diyebiliriz. on iki değil mi arkadaşlar? A B F üçgeni on iki değil mi? on iki artı A. on iki artı A. Dolayısıyla şurada kelebeği görüyor muyuz? Bakın pembe ile kahverengi olan kısım. üçe on iki. Kaça kaç oranı var arkadaşlar? bire iki var değil mi arkadaşlar? Benzerlik oranının karesiyle doğru orantılıdır. bire dört olduğu için alanlar bire ikidir. Yani burası K, burası iki K'dır. Dolayısıyla E C M ise A B iki M'dir. Dolayısıyla A B iki M ise D E'ye M kalacaktır. Dolayısıyla oranım M'e M. Dolayısıyla ne olacaktır? Cevabımız bir olacaktır. Bakın K'ya iki K'nın gelme sebebi alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşittir. Yani şudur arkadaşlar. üç bölü on iki eşittir benzerlik oranı. Buna K diyelim. Karesi. Ne yaptı? bir bölü dört. Kök içinde yazarsak bire iki oranı buradan gelmektedir. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuzu hemen okuyalım. Bir toplantı sırasında müdür Ayşe, Büşra, Cem ve Deniz eşit mesafelerle yarım daire biçimindeki masanın etrafına aşağıdaki şekilde oturmuşlardır. Müdür dairenin merkezi olup Büşra'nın müdüre ve Deniz'e olan uzaklıkları birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar şunu hemen çizelim. Büşra'nın müdüre ve Deniz'e olan uzaklıkları birbirine eşittir. Dolayısıyla ben şöyle çizsem arkadaşlar, bakın yarıçap değil merkez olduğu için eşit eşit. Bu ne olacaktır? Eşkenar üçgen altmış, altmış, altmış. Başta ne diyorduk? Birbirlerine eşit mesafede diyordu. Hemen şöyle çizecek olursak bakın arkadaşlar. Ayşe ile Büşra eşit. Cem'le eşit ve Deniz'le eşit. Eğer merkez açı altmış ise Görmüş olduğu yay da altmış. E kirişler eşit. Dolayısıyla ne yapacaktır? otuza otuz. Biz şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Kirişlerin, eşit kirişlerin görmüş olduğu yay ölçüleri eşittir. E dolayısıyla e bu da otuz derece olacaktır. Zaten bize diyor ki Ayşe ile Büşra arasındaki yayın ölçüsü kaç derecedir? otuz derecedir. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Evet, hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıda B A C ve E D A eş üçgenleri çizilmiştir. B A A C'ye, A E B C'yi diktir diyor. Bakın A H K ise H E üç K'dır. Buna göre diyor ki D A C D A C şu açıyı istiyorum bize arkadaşlar. Bu açıya X açısı diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın. D'den ben aşağıya hipotenüse bir dik çiziyorum. Eş oldukları için arkadaşlar K ise bu da K'dır değil mi arkadaşlar? Şunu görüyor muyuz? Bakın yükseklik K, hemen kalın bir şekilde çizelim. Rengimizi de yeşil yapalım. Bakın arkadaşlar A'dan E'ye çizdim. D'den çizdim. H'a dört H'ı görüyor muyuz arkadaşlar orada? Bakın K'ya dört K. Dolayısıyla on beş, yetmiş beş, doksan üçgeni. Geniş olan kısım yetmiş beş, dar olan kısım on beş. Dolayısıyla burası da yetmiş beş, burası on beş. on beş, doksan, zaten buraya ne kaldı? yetmiş beş. X ile zaten arkadaşlar on beş, yetmiş beş olması için buraya ne kalacaktır? altmış derece kalacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, hemen sıradaki sorumuzu dikkatlice okuyalım.
Şimdi arkadaşlar altmış iki santimetre uzunluğundaki tel parçası ile aşağıdaki gibi A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni ve E K uzunluğu elde ediliyor. Pembe ile boyalı bölgenin alanı yeşil ile boyalı bölgenin alanının üç katı olduğuna göre E K kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle biz şunu bilelim. Bakın bir düzgün altıgende alanla ilgili şu özelliği çok iyi bilmemiz gerekiyor. Köşegenler çizildiğinde bakın burası A ise burası da A'dır. Burası da A'dır. Toplam ne yaptı arkadaşlar? Burası da üç A. Yani altıgenin alanı arkadaşlar altı A. Bu bize birazdan lazım olacak. Şimdi arkadaşlar hemen sorumuza gelelim. Şimdi ben E'den C'ye çizdim. Çizdiğim zaman yüz yirmi otuz otuz üçgen oluşuyor. Burası dik üçgen değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bu açıya A diyorum. Bu açıya B diyorum. Toplam ne yaptı arkadaşlar? A artı B. O zaman pembe bölgenin alanı ne yapar? üç A artı üç B. Değil mi? Çünkü üç katıydı. O zaman toplamda ne oldu arkadaşlar? üç A artı üç B artı A artı B'den dört A artı dört B altıgenin alanı kaçtı zaten arkadaşlar? altı A eşittir altı A. Attım arkadaşlar sağ tarafa. dört B eşittir iki A'dan iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. Buradan arkadaşlar A iki B olacaktır. Arkadaşlar o zaman A yerine ben B yazar, iki B yazarsam genel alanımız ne yapar? on iki B. Hemen şunu çizersem. Bakın E'den B'yi çizdim. E ile B'yi çizilen köşegen nedir arkadaşlar? Simetri köşegenidir. Şimdi on iki B ise altı B burası olacaktır. altı B bu taraf. iki B burası arkadaşlar. iki B, üç B, o zaman burası da üç B olacaktır. Bakın B'ye üç B. O zaman burası X ise burası ne yapacaktır? üç X. Yani bir kenarın ne yaptı? dört X. E dört X, dört X, dört X, dört x ve dört x. E C ne yapar arkadaşlar? Kök üç katı dört x kök üç. E K'yı bulacağım şimdi buradan arkadaşlar. Hemen E K'nın karesi eşittir x kare artı dört kök üç x'in karesi. E K'nın karesi eşittir x kare artı kırk sekiz x kare. kırk dokuz x kareden ne yapacaktır E K buradan arkadaşlar? yedi x yapacaktır. Hemen E C'ye ne yazdık? yedi x yazdık. Şimdi telin uzunluğu ne kadardı? altmış iki santimetre. Hemen işlemimize dönecek olursak altmış iki eşittir. Alt, altı kenarı var. dört x'e yirmi dört x. yirmi dört x. Bir de arkadaşlar yedi x var. Ne yaptı? otuz bir x. Değil mi? O zaman x ne gelir buradan? iki. Benden istenen neydi? E K. E K ne yapar? yedi çarpı ikiden on dört santimetre, yani B seçeneği olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz hemen dikkatlice okuyalım. Aşağıda M merkezli sekiz birim yarıçaplı, bakın yarıçapım sekiz, yarım çember yayı D M C bölü, bakın D M C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinden geçiyor. Ağırlık merkezinden geçmesi ne demek arkadaşlar? Hemen çizelim. Ağırlık merkezi burası. Yani kenar ortay değil mi arkadaşlar? beşe beş. Sorumuzu okumaya devam edelim. D C on yaptık zaten. M D, bakın bunu hemen şöyle çizelim. Bakın M D eşittir M C. Yani ikizkenar bir üçgen. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? Burası dik olacak. M G arkadaşlar yarıçap değil mi? Burası sekiz. Ağırlık merkezinde bire iki oranı vardır. sekiz ise dört. Ne yaptı arkadaşlar? on iki. beş, on iki, on üç. E burası da on üç değil mi? M C de on üç. İstenen ne? M D C üçgeninin çevresi. Çevre M D C üçgeni nedir? on üç artı on üç artı ondan otuz altı birim, yani E seçeneği değil mi arkadaşlar? Doğru cevabımız E seçeneğinde doğru verilmiştir.
Evet değerli arkadaşlar, hemen sıradaki sorumuza geçiyoruz. Şekilde A B C D dikdörtgeninin içine bakın altı adet eş kare yerleştirilmiştir. Ardışık iki kare arasındaki uzaklık eşittir. Bakın bu çok önemlidir. Ardışık iki kare arasındaki uzaklık eşittir. K L kök ikiymiş arkadaşlar. K L kök ikiymiş. O zaman ben iki kare arasındaki uzaklığı bulurum değil mi arkadaşlar? Sonuçta ardışık bakın kare ardındaki kare, kare ardışık kare dolayısıyla eşittir. iki kök iki ise iki kare arasındaki uzaklığımız ne yapacaktır? iki birim. Karenin alanı dokuz birimmiş arka, birim kareymiş. Dolayısıyla bir kenarı ne yapar? üç birim yapar. üç, iki, üç, iki, üç. Ne yaptı arkadaşlar? Bir kenarı üç, beş, sekiz, on, on üç birim yaptı. Arkadaşlar üç, iki kare arası iki idi. üç, üç, beş, sekiz. sekiz. İstenen ne arkadaşlar bizden? A B C D dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir? Çevre A B C D eşittir iki çarpı on üç artı sekiz. on üç artı sekiz. Ne yaptı arkadaşlar? yirmi bir çarpı iki, ikiden kırk iki, yani B seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, hemen sıradaki sorumuza gelelim. Bir katı cisim sorusu, yüzey alanı sorusu. Şimdi arkadaşlar, şekil birdeki küpte E A dört birim, A F üç birim ve A B C D karesinin köşegenleri küpün üst ayrıtları üzerindedir. Şimdi bizden istenen şu. Küp A D, D C, C B ve A B boyunca yeryüzlerine dik olarak düzlemlerle kesildikten sonra dış tarafta elde edilen üçgen prizmalar atılıp şekil ikideki kare, bakın kare dik prizma elde ediliyor. Buna göre başlangıçtaki küpün yüzey alanı kare dik prizmanın yüzey alanından kaç birim kare fazladır? Öncelikle küp Küpün yüzey alanı nedir arkadaşlar? altı tane kare var değil mi? altı yüzey vardır. altı çarpı yedinin karesi. Yani altı çarpı kırk dokuz. Ne yapacaktır arkadaşlar? altı kere dokuz elli dört. altı kere dört yirmi dört. iki yüz doksan dört yaptı değil mi arkadaşlar? iki yüz doksan dört birim kare. Şimdi gelelim şuraya arkadaşlar. Bakın. Dik, kare dik, dik. Bakın. Alfa, beta, doksan. doksan ise alfa, beta. Bakın hipotenüsler eşit. Çünkü kare. O zaman bunlar nedir? Eş üçgen. Alfayı gören kaç? dört. Alfayı gören ne olmalı? dört. Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeninden karenin bir kenarı ne yaptı arkadaşlar? beş oldu. Yani tabanı, taban ayrıtı beş olan kare dik prizma. Yüksekliğimiz kaç zaten bizim? yedi. O zaman bu prizmanın yüksekliği yedi olacak. O zaman kare dik prizmanın alanı nedir? Taban alan. Nedir arkadaşlar? iki tane taban alan. iki çarpı beşin karesi artı yanal alan taban çevresi. Nedir taban çevresi? yirmi çarpı yükseklik. Ne yaptı arkadaşlar? yirmi beş, elli artı yüz kırk. Ne yaptı arkadaşlar? yüz doksan. E bizden istenen ne? Ne kadar fazladır? O zaman iki yüz doksan dört eksi yüz doksan ne yapacaktır? yüz dört birim kare fazladır. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu arada arkadaşlar yirminin nereden geldiğini söyleyeyim. Taban çevresi yedi, yükseklik. Tamam mı arkadaşlar? Evet, sıradaki sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. A C E D yamuğunun H C E H C E bölgesi dört birim aşağı, bakın dört birim aşağı indirildiğinde E noktası H noktasına gelecektir. Burası dört, o zaman burası da dört. A, B, D bölgesi dört birim yukarı derse arkadaşlar B noktası D noktasına gelecektir. Burası da dört, burası da dört olacaktır. D E dokuzmuş arkadaşlar. dokuz. D üssü C üssü noktası arasındaki uzaklık kaçtır? Bizden istenen şudur arkadaşlar. Bakın. D, C uzunluğu kaçtır? Hemen şöyle yapalım. Bakın şöyle çizdim.
Şöyle çizdim. Bakın bir dik üçgen oluştu değil mi? Bakın dokuz ise değil mi arkadaşlar? Ne yaptı? dokuz, dört, sekiz, dört de burası. Ne yaptı arkadaşlar? on iki. Evet arkadaşlar, pardon. Pardon arkadaşlar. Bizden istenen neydi? D üssü E üssü değil mi? dokuz, on iki, on beş üçgeninden on beş birim, yani C seçeneği olacaktır. Evet. D üssü E üssü. D üssü E üssü arası. Hani C üssü değil. Dikkat edelim. Tamam mı arkadaşlar? Doğru cevabımız C seçeneği. Evet değerli arkadaşlar, gelelim son sorumuza. Öncelikle hemen sorumuzu okuyacağız. Okumadan önce arkadaşlar karışmaması adına şu eksenimiz, eksenlerimizi güzelce belirleyelim. Siyahla çizmiş olduğum arkadaşlar eksenler. Şimdi arkadaşlar iki tane doğru var ve bu iki doğru bakın x eşittir c doğrusu üzerinde kesişmektedir. Daha sonra bakın A B ile B O arası uzaklıklar birbirine eşitmiş. Bizden istenen boyalı bölgenin alanı. Öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Bakın iki doğrunun kesiştiği noktayı bulalım. Değil mi? Yok etme metoduyla. beş x artı dört y eşittir yirmi, üç x artı dört y eşittir otuz altı. Arkadaşlar y'leri yok etmek kolay değil mi? Y'ler gitti, eksiyle çarptık. beş x eksi üç x ne yaptı? iki x eşittir yirmi eksi otuz altı ne yaptı? Eksi on altı. Dolayısıyla x buradan ne gelecektir? Eksi sekiz. Bakın orijine uzaklıktı değil mi? Eksi sekiz burası. O zaman nedir? dörde dört. Uzaklık olarak, uzunluk olarak nedir? dörde dört. Daha sonra arkadaşlar x eşittir a doğrusunda kesmekte değil mi arkadaşlar? Şimdi bu noktada y'miz nedir? sıfır. Y gördüğüm yere ben sıfır yazarsam beş x yirmi ise x eşittir ne yaptı? dört. Yani burası dört. Burası dört oldu.
X eşittir A doğrusu. Yani X eşittir dört doğrusu. Burada da X nedir? dörttür. X gördüğüm yere dört yazarsam üç kere dört on iki attım. Ne oldu? yirmi dört. Y buradan ne gelecektir? altı. Yani arkadaşlar şu uzaklığın altı birim. Peki bakın dört, dört, dört. Şurada kollardaki eşitliği görüyor muyuz? Görüyoruz değil mi? bire üçten altı ise şu uzaklığım iki midir? iki, dört, altı şeklinde gitmektedir. Şimdi ben taralı alanı nasıl bulacağım? Dikkat edin arkadaşlar. Şöyle ben yükseklik çiziyorum. Çizdiğim yükseklik, bakın toplamda kaç burası? on iki. Bu yükseklik tabanı altı birim olan şu büyük üçgenin yüksekliği. Tamamından şu boş kısmı çıkartırsam değil mi? Boyasız kısmı çıkartırsam taralı alan gelir. Taralı alan eşittir. Bakın taban çarpı altı çarpı yüksekliğim on iki bölü iki eksi şurası değil mi? Paralel çizdiğim için burası kaç birim? dört birim. dört çarpı taban bölü iki değil mi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. İkiler gitti. iki ile on iki gitti altı. altı kere altı ne yaptı? otuz altı eksi dört. Cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? otuz iki birim kare olacaktır. Yani cevabımız C seçeneğinde doğru verilmiştir.